Merhaba arkadaşlar. Psikolojide Handan Hocam'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Psikolojinin neyini işlemiştik biz?
Konusunu işledik sevgili arkadaşlar.
Konusunu işledik. Şimdi ise amaçları.
Amaçlarını işleyeceğiz.
Buyurun hocam, söz sizde.
Evet arkadaşlar, e, tekrardan merhaba. Konusunu işlerken size bir şey söylemiştim. Demiştim ki psikolojiyi e, şundan şundan biz meraklıyız. Merakımız var vesairemiz var. Ama bunların hepsi bir amaca yönelik. Neydi bu amaç? Bizim dış dünyaya uyum sağlamamızdı sevgili arkadaşlar.
Hı hı, davranışlarımızı ona göre yapıyorduk.
Davranışlarımızı ona göre yapmamız. Evet, peki nedir bunlar? Öncelikle her bilimin bir amacı var. Bunu biliyoruz hepimiz.
Ki evet.
İnsanlığa hizmet için buradayız. Daha sonra şunu incelememiz lazım sevgili arkadaşlar. Psikoloji biliminin amacı da organizmanın davranışlarını inceleyerek genel yasalara varmaktır.
Bir şey soracağım.
Buyurun hocam.
Organizmanın dediniz de buraya insan olarak aldınız ama bir önceki konumuzda şey demiştik.
İnsan. Evet.
İnsan ve hayvan davranışları demiştik.
Evet hocam.
Niye sadece insan?
Çünkü bizim temelde psikolojinin temelinde evet insan ve hayvan davranışlarını inceleyen bilim dalı deriz. Ama psikoloji insana hizmet eder.
Tamam. He.
O yüzden insan diyoruz.
Amaç insana hizmet etmek.
Aynen. O bir önceki videomuzda dedim ki evet organizmada insan ve hayvan aklınıza gelsin ama önceliğimiz daima insan olsun.
Ha, çünkü demiştiniz önce insanı kullanacaksınız sonra da hayvan.
Kullanacak.
Evet.
Aynen öyle. Evet, ne dedik? Davranışların nedenini saptamaya çalışır. Neden? Uyum sağlasın diye. Yani e, diğer işte biyolojilerin gibi ya da birçok kimyanın gibi neden sonuç ilişkisine çok da böyle girmiyor.
Hı hı.
Giriyor ama şu an için onun temelinde nedenlerini saptamak var.
Anladım.
İşleyiş çok daha önemli şu an bizim için.
Ve gönderdim bunu.
Bakalım neyimiz var? Evet, ne varmış? Ee, insanda bir canlı olarak çevresine uyum sağlamak ve kendi içinde dengeli bir gelişim. Özellikle şu denge, bu bizim anahtar kelimemiz sevgili arkadaşlar. Sınavda bunun üzerinden gelir. Dengeli bir gelişme eğilimi vardır diyoruz.
Hı
Psikolojide e, kullandığımız bu ortaya çıkardığımız yasalar yine bunun üzerinden gider hocam.
hı. Hı.
Bunun üzerinden devam eder ve neden? Davranışları etkilemek ve bomba burası. Kontrol etmek istiyoruz. Psikoloji davranışları kontrol etmek ister.
Ha, davranışların sebeplerini falan her şeyini öğreniyoruz.
Aynen öyle.
Davranışları çevreye uyum sağlaması için ama esas amaç kontrol etmek.
Uyum sağlaması için kontrol etmek. Watson'ın çok sevdiğim bir sözü vardır hocam. Bana on beş tane insan verin. İsterseniz hırsız yaparım, isterseniz hakim yaparım.
Bu, bu lafı duymuştum hocam.
Bu çok dönen bir laftır psikoloji camiasında.
Hı hı.
Bundan çıktı. Ve e, son olarak hocam şöyle bir psikolojinin yine alanlara baktığımızda günümüzde nerede kullanılıyor? Birçok alanda var. Gündelik hayatımızın dışında tıp, politika, eğitim, endüstri, ekonomi hepsinde var. Politikada nedir? İyi bir lider olmanızı sağlarsınız psikolojiyi bilirseniz.
Aa,
Endüstride nedir? Siz çalışanlarınızın verimini arttırabilirsiniz. Bunlar da çıkacak. Bunları ilerleyen konularımızda da göreceğiz. Eğitimde nasıl daha iyi öğrenebildiğinizi söyleyebiliriz.
doğru, biz zaten psikolojiyi sadece şey olarak biliyoruz. Böyle hani e, sağlık olarak görüyoruz.
Sağlık olarak görüyorsunuz değil mi hocam?
Bak şimdi iyi düşündüm.
Hepimizin hatası.
Hocam o zaman bizim buraya da bir psikoloji Diyeceğim ama siz <laughs> varsınız.
Teşekkür ederim.
O zaman seminer bekliyoruz sizden hocam, çalışanlara karşı.
<laughs> Tabii ki mutlaka yapacağız. Aynı zamanda yine ekonomide, yine tıpta, eğitimde birçok, özellikle eğitimde daha yeni yeni hocam e, üstüne düşmeye başladık.
Hı hı.
Bunun bence meyvelerini bir on yıl sonra göreceğiz.
Ha ki zaten öyledir.
Anca.
Girdi çıktı olduktan sonra ancak eğitimde şeyini bulabiliriz.
Aynen öyle ve bekliyoruz diyelim.
Hocam ha, tamamdır. O zaman ben buradan şunu mu? E, psikolojide ilk başta tamam davranış önemli ama amaç.
Evet. Amaç çok önemli.
Amaç da insana hizmet.
Hizmet etmek,
Ama esas amaç davranışları kontrol etmek diye nitelendirebiliriz.
kontrol etmek. Aynen öyle.
Aa, bu kısaymış. Bitti böylelikle.
Bu kısaydı. Evet hocam. O zaman reklamlar.
Evet arkadaşlar, psikolojinin amacını bu şekilde bitirmiş olduk. Arkadaşlar YouTube'da Açık Lise T V yazarak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Instagram, Facebook, Twitter, Google Plus'ta bizleri takip edebilirsiniz.
Facebook, Twitter ve Google Plus.
Bir sonraki derste yine Handan hocamızla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.